Baltayı taşa vurmak deyiminin anlamı, bilmeden karşıdaki kişiyi kıracak söz söylemek, pot kırmaktır.
Bir yere, bir şeyi incelemeden bakıp geçmek ya da çabucak incelemek.
Bir eli yağda, bir eli balda demek, bolluk, rahatlık, huzur içinde yaşamak demek.
Ekmeğini taştan çıkarmak deyiminin anlamı en zor işleri yapmak, geçimini sağlayacak işleri, her türlü işi yapmak.
Çarpıcı bir deyimdir. Ele geçirilmesi, yapılması, elde edilmesi kolay olan şeyler için kullanılır. Çarpıda kesin.
Gitmek zorunda kalarak tüm eşyasını toplayıp hazırlanmak.
Gelen kimsenin ya da geciken haberin mektubunun gelmesini istekle bekleyip durmak.
Başına çorap örmek deyiminin anlamı, planlayarak yahut gizli bir şekilde karşısındaki kişilere zarar veren kişilerin yaptığı işler.
Baltayı taşa vurmak deyiminin anlamı, pot kırmak, çam devirmek.
Gözü arkada kalmak deyiminin anlamı meraklanmaktır.
Küplere binmek, aşırı sinirlenmek, çok öfkelenmek.
Bir eli yağda bir eli balda olmak anlamı bolluk, varlık, rahat ve huzur içinde olmak demektir.
Dil dökmek, anlamı inandırmak, ikna etmek için tatlı sözler söylemek.
Başına çorap örmek, bir kimseye fark ettirmeden onu zor duruma düşürmek, felakete sürüklemek.
Küplere binmek deyiminin anlamı çok sinirlenmek, çok öfkelenmek.
Deyiminin anlamı davranışları ya da yeteneğiyle sevgi ve güven kazanmaktır.
Bir eli yağda bir eli balda deyiminin anlamı bolluk ve refah içinde yaşayan kişilere denir.
Çantada keklik deyiminin anlamı, çantada keklik bir insanın kandırmanın veya etkilemenin aynı zamanda bir işi çok kolaylıkla yapacağına inanmaktır.
Gözü yolda qalmaq. Kiminsə və ya gecikən birinin gəlməyini istəklə gözləyib durmaq.
Tası tarağı toplayıp gitmek, tüm eşyalarını toplayıp hazırlanmak.
Karadeniz'de gemileri batmak, üzgün olmak.
Bir eli yağda, bir eli balda deyiminin anlamı bolluk içinde yaşamaktır.
Şimdi sizlere yağmur yağarken küpünü doldurmak deyiminin anlamını söyleyeceğim. Fırsatları değerlendirmek.
Yumurta kapıya dayanmak. Bu sadece bir deyimdir. Bunun anlamı ise bir işi zamanında yerine getirmemektir.